İnsanoğlu varoluşundan beri hikayelere ihtiyaç duydu. Ateş başında anlatılan av anılarından, antik tiyatroların trajedilerine kadar hep bir şeye inanmak istedik. Gerçekliğin o soğuk ve keskin yüzünden kaçmak için kendimize sığınaklar inşa ettik. İşte o sığınaklardan biri bugün milyonlarca insanın sahte diyerek dudak büktüğü ama her hafta milyonları ekran başına kilitleyen o büyülü dikdörtgen. Profesyonel güreş ringi. Bize hep aynı soruyu sordular. Neden sahte bir dövüşü izliyorsunuz? Bu soru aslında bir sanat eserine neden bu boyaya bakıyorsun ya da bir filmi bunun gerçek olmadığını bilerek neden izliyorsun demek kadar sığıydı. Evet, belki yumruklar her zaman tam isabet etmiyordu. Evet, sonuçlar önceden dosyalanmış, senaryolar ofislerde yazılmıştı. Ama gözden kaçırdıkları ya da görmekten korktukları bir şey vardı. Senaryonun bittiği, terin kana, kurgunun saf gerçeğe dönüştüğü o ince, görünmez çizgi. Çünkü fiziksel acı bir noktaya kadar taklit edilebilir. Ancak bir efsanenin veda konuşmasını yaparken o titreyen çene kasları, o hiçbir senaryo ekibi tarafından yazılamaz. O an kurgu ölür. O an o devasa sporcu zırhını çıkarır ve altındaki o çıplak, savunmasız insanla bizi baş başa bırakır. Biz buna kolektif yanılsama diyoruz. Herkes bunun bir oyun olduğunu bilir ama herkes o oyunun içindeki o tek gerçek duyguyu yakalamak için oradadır. Güreş dünyanın en dürüst yalanıdır. Size yalan söylediğini açıkça ilan eder ama o yalanın içinde size hayatın kendisinden daha gerçek bir anlam sunar. İyinin ve kötünün, adaletin ve ihanetin, yükselişin ve o kaçınılmaz düşüşün en saf halini. Bugün bu videoda teknik analizleri, şampiyonluk kemerlerini ve reytingleri bir kenara bırakacağız. Bugün güreşin sahte olmadığı tek yeri, o karanlık ve derin dehlizi konuşacağız. İnsan ruhunun en gerçek yansımalarını. Profesyonel güreşçiler modern zamanın gladyatörleridir. Onlar ringe çıktığında sadece kaslı bedenlerini değil, yarattıkları o yenilmezlik illüzyonunu da taşırlar. Bir güreşçi için karakteri onun zırhıdır. O zırhın içinde acı çekmezler, hastalanmazlar ve asla boyun eğmezler. Ya da biz öyle olduğuna inanmayı seçeriz. Ancak bazı anlar vardır ki hayat o zırhın üzerindeki çatlaklardan içeri sızar. 2018 yılının o soğuk Ekim akşamında Roman Reigns arenanın giriş kısmında göründüğünde herkes o ana dek nefret edilen ya da sevilen o sarsılmaz şampiyonu göreceğini düşünüyordu. Ama o gece ringe gelen isim Roman Reigns değildi. O gece orada gerçek adı Leati Joseph Anoa'i olan 30'lu yaşlarında korku dolu bir baba ve bir insan vardı.
My real name is Joe, and I've been living with leukemia for 11 years.
O cümleyi kurduğunda, gerçek ismim Joe ve 11 yıldır lösemiyle yaşıyorum dediğinde evrendeki tüm kurgu bir anda buharlaştı. O an ringin ortasındaki o parlak şampiyonluk kemeri sadece bir plastik ve metal yığınına dönüştü. Anlamsızlaştı. Çünkü ölümle pazarlık yapamazsınız. Bir senaryo yazarı kanser hücrelerine bu akşam yenilmeniz gerekiyor Diyemez. Adından sıkça bahsettiren o gerçeklik sancısı tam olarak budur. Biz o gece bir karakterin senaryo gereği kemerini bırakışını değil, bir insanın ölümlülüğüyle, en savunmasız haliyle yüzleşmesini izledik. Güreş tarihinin en gürültülü arenalarından biri o an bir kütüphane kadar sessizdi. Çünkü o sessizlik kurgunun bittiği ve hayatın başladığı yerin sesiydi. Roman o gece maskesini yere bıraktı ve bize şunu hatırlattı: Her kahraman en nihayetinde sadece etten ve kemikten ibarettir. Hayatın en büyük ironisi şudur: Bir şeyi ancak kaybettiğimizde onun ne kadar gerçek olduğunu anlarız. Profesyonel güreş her zaman ölümsüzlük üzerine kuruludur. Ringdeki o devasa adamlar her hafta fizik kurallarına meydan okur, yüzlerce kilonun altından kalkar ve sanki hiç ölmeyeceklermiş gibi bir imaj çizerler. Ama 13 Kasım 2005 sabahı bu ölümsüzlük zırhı hiç beklenmedik bir yerden darbe aldı. Eddie Guerrero öldüğünde WWE evreni sadece bir güreşçiyi kaybetmedi. O gece profesyonel güreşin o renkli ve gürültülü dünyasına gerçek bir hüzün çöktü. Profesyonel güreşin o ölümsüz dünyası o gece yerle bir oldu. Arenada 10 kez çalınan çan sesi sadece bir gelenek değildi. Kurgunun gerçekliğin soğuk nefesi karşısında teslim oluşuydu. O gece arenada ağlayan adamları hatırlayın. Chris Benoit'ın en yakın dostu için döktüğü o kontrolsüz gözyaşlarını. O an kimse bir senaryoyu takip etmiyordu. Kimse kameraların nerede olduğuna bakmıyordu. O anlarda izlediğimiz şey bir karakterin yası değil, bir insanın ruhunun yarısını kaybetmiş bir dostun saf acısıydı. Ve ne ironiktir ki kısa bir süre sonra aynı Benoit, güreş tarihinin en karanlık trajedisinin başrolü olacaktı. Benoit trajedisi profesyonel güreşin masumiyetini sonsuza dek elinden aldı. İşte o an bu sporun eğlence kısmının ne kadar ağır bir bedeli olabileceğini anladık. Ölüm ringe girdiğinde hakem maçı durduramaz. Senaryo ekibi yeni bir sayfa açamaz. Ölüm bu şovun içindeki tek script yazılmamış olaydır. Ve o anlarda dökülen gözyaşları bu sporun dünyadaki en gerçek şey olduğunu kanıtlar. Çünkü yas, taklit edilemeyecek tek duygudur. İnsanoğlu anlam veremediği dünyada tutunacak dallar arar. Bu dallardan en güçlüsü ise yenilmezlik mitidir. Biz her ne olursa olsun orada olacağını bildiğimiz, zamanın ve kaderin dokunamadığı figürlere ihtiyaç duyarız. Profesyonel güreş evreninde bu figür The Undertaker'dı. O sadece bir güreşçi değil, ölümün kendisi, sarsılmaz bir sütun ve çocukluğumuzun asla yıkılmayacak kalesiydi. 6 Nisan 2014, WrestleMania 30. New Orleans'taki o devasa arenada 75 bin kişi hayatları boyunca unutamayacakları o sesi duydu.
Brock Lesnar into the cover, hooks the leg, the streak is over.
O ses sadece bir maçın bittiğini haber vermiyordu. O ses 21 yıllık bir rüyadan uyanışın sesiydi. Ekranlardaki 21-1 yazısı modern dünyanın bizim hayal dünyamıza indirdiği en ağır balyoz darbesiydi. O an arenada oluşan sessizliği hatırlayın. O sessizlik kurgulanmamıştı. İnsanlar bir senaryoya tepki vermiyordu. Onlar babalarının yenilmez olmadığını anlayan birer çocuk gibi şaşkındı. O çocuklar için inancın kaybı hayatlarındaki en büyük trajedilerden biriydi. Brock Lesnar'ın elini havaya kaldıran Lesnar'ın menajeri Paul Heyman aslında bir ölümsüzün öldüğünü ilan ediyordu. Ve Undertaker o ringden sendeleyerek Yaşlı bir adam gibi inerken hepimiz ilk defa şu gerçeği hissettik. Hiçbir şey sonsuza kadar sürmez. Güreşin sahte olmadığını o an anlayabilirsiniz. Çünkü o an boğazınıza oturan o yumru, kalbinizdeki bir şeyler koptu hissi sahte olamazdı. Bir efsanenin sonu aslında bizim de bir parçamızın sonuydu. Mitolojiler büyük gürültülerle değil, işte böyle derin ve sağır edici bir sessizlikle biter. Hayat bazen size hayır der. En sevdiğiniz şeyi, kimliğinizin bir parçası olan o tutkuyu elinizden alır ve buraya kadar der. Belki de bu kadersel yüzleşme insanın en büyük sınavıdır. 2011'de Edge, 2016'da Daniel Bryan. Bu adamlar ringin ortasına çıkıp doktorların artık güreşemeyeceklerini söylediklerini açıkladıklarında gördüğümüz şey bir emeklilik senaryosu değildi. Hayallerinin diri diri gömülüşüne şahitlik eden iki insanın çaresizliğiydi. Ancak bazı ruhlar kendilerine biçilen kadere boyun eğmeyi reddeder. Bilim asla dediğinde, tıp imkansız dediğinde insan iradesi sessizce fısıldar. İzleyin. 9 yıl boyunca ringden uzak kalan Edge o tünelden tekrar çıktığında yüzündeki şu ifadeye bir bakın. O bakışlar bir aktörün sahneye çıkış heyecanı değildi. O, elinden zorla alınan yıllarını, çalınmış gençliğini geri alan bir adamın vahşi zaferiydi. Aynı şeyi Daniel Bryan ringe döndüğünde de hissettik.
All of these neurologists, every specialist, every doctor I've seen has said the same thing, and it is this. You are cleared.
Binlerce insanın aynı anda yes diye haykırması sadece bir slogana verilen tepki değildi. O haykırış imkansıza karşı kazanılan bir zaferin kolektif kutlamasıydı. İşte o an güreş fizik kurallarını değil, trajedinin kendisini yendi. O gün dökülen gözyaşları az önce bahsettiğim yas gözyaşlarından farklıydı. Bunlar yeniden doğuşun tuzlu sularıydı. Eğer güreş sahte ise nasıl olur da bu kadar çok insan aynı anda aynı umudu hissedebilir? Nasıl olur da bir adamın ringe geri adım atışı binlerce kilometre ötedeki birine kendi dertleriyle savaşma gücü verebilir? Çünkü iradenin zaferi sahte olamaz. O anlarda ring bir tiyatro sahnesi olmaktan çıkar. İnsan azminin en yüksek kürsüsüne dönüşür. Bize bitti denilen yerden nasıl ayağa kalkacağımızı gösteren bir mabede. Ve sonunda ışıklar söner. Arenayı dolduran o devasa uğultu yerini sağır edici bir sessizliğe bırakır. Herkes evine döner. Modern dünyanın gladyatörleri maskelerini ve kostümlerini bir kenara bırakıp tekrar birer faniye dönüşürler. Evet, hareketler planlıydı. Kazananlar önceden belliydi. Düşüşler aslında o kadar da sert değildi. Ama o ringin ortasında dökülen ter, sakatlanan o yorgun bedenler ve hepsinden önemlisi o sahnede hissedilen sevgi, nefret, hüzün ve umut.
Bunlar yeryüzündeki en gerçek şeylerdir. Biz güreşi sadece gerçek olmayan bir dövüşü izlemek için takip etmiyoruz. Biz güreşi hayatın o devasa kurgusunda, o karmaşık ve bazen anlamsız senaryosunda kendimizden bir parça bulmak için izliyoruz. Çünkü hayat da bir bakıma güreş gibidir. Bize verilen rolleri oynuyoruz, bazen ağır darbeler alıyoruz. Bazen hiç beklemediğimiz anlarda sırtımız yere geliyor. Ama bizi ayakta tutan şey o kurgunun içindeki gerçek duygulardır. Bir dostun sarılması, kaybedilen bir yakının yası veya imkansız denilen bir yerden ayağa kalkmanın o tarif edilemez gururu. Perde kapandığında ve o sihirli atmosfer dağıldığında elimizde kalan tek şey o sahte dünyada hissettiğimiz sarsılmaz gerçek duygular. Belki de dünya sadece inandığımız yalanlar kadar gerçektir ve biz inanmaya devam edeceğiz. Çünkü duyguların olduğu yerde yalan barınamaz. Şimdi o soruyu tekrar sormanın vaktidir. Profesyonel güreş sahte mi?